Sinan Çimen'in annesi için mevlid düzenlendi. Yoğun kalabalık ve duygu dolu anlar yaşandı. Geçtiğimiz günlerde hayata veda eden Sinan Çimen'in annesi dualarla anıldı. Aile bireyleri, akrabalar, komşular ve birçok seveni merhumenin ruhuna dua etmek için Çimen ailesinin evinde bir araya geldi. Büyük bir kalabalık eşliğinde gerçekleştirilen mevlid, duygu dolu anlara sahne oldu. Sabahın erken saatlerinden itibaren Sinan Çimen'in evi dolup taşarken Mevlüt'e katılan misafirler Kur'an-ı Kerim tilavetini dinlemek için toplandı. İmam eşliğinde okunan Yasin-i Şerif ve dualar salondaki herkesi derinden etkiledi. Duaların okunması sırasında birçok kişi gözyaşlarını tutamadı. Mevlid'de merhume için hatim indirildi. Ardından dualar edilerek ruhuna başlandı. İlahiler ve tesbihatlarla devam eden program merhumenin hayattayken yaptığı iyiliklerin anlatılmasıyla daha da duygusal hale geldi. Komşular ve akrabalar, Sinan Çimen'in annesini tanıyanlar onun ne kadar iyi bir insan olduğunu, yardımseverliğini ve hayırseverliğini anlattı. Sinan Çimen için bugün annesinin yokluğunun en derin şekilde hissettiği anlardan biri oldu. Duygu dolu anlar yaşarken gözyaşlarına hakim olamadı. Onun bu üzüntüsünü gören yakınları onu yalnız bırakmamaya özen gösterdi. Aile büyükleri ve dostları Sinan'a sarılarak destek olmaya çalışırken onun derin üzüntüsü herkesin yüreğine dokundu. Mevlüt sonrasında misafirlere ikramlar yapıldı. Pilav, ayran, helva, lokum gibi geleneksel mevlüt yemekleri dağıtıldı. Mevlüt'e katılan herkes dualarını ettikten sonra Sinan Çimen'e taziyelerini sundu. Kalabalık içinde hem üzüntü hem de destek havası hakimdi. Özellikle Sinan Çimen'in annesine duyduğu derin sevgi ve bağlılık herkes tarafından biliniyordu. Onun bu kayıp karşısında nasıl bir boşluğa düştüğünü gören dostları onu yalnız bırakmamak için ellerinden geleni yapıyor. Sinan Çimen annesinin vefatının kendisini derinden sarstığını ancak onu her zaman dua- dualarla anacağını ve hayır işlerine devam edeceğini belirtti. Mevlüt'te bulunan birçok kişi ölümün kaçınılmaz bir gerçek olduğunu ancak geride kalanların birlik içinde olması gerektiğini vurguladı. Özellikle Sinan Çimen'e destek olmayan olmak isteyen akrabaları ona moral vermek için ellerinden geleni yaptı. Onun yalnız olmadığını hissettirmek isteyen dostları ve akrabaları bu zor günlerinde ona destek olacaklarını söyledi. Mevlüt programının sonunda merhume için toplu dualar edildi ve herkes merhumenin ruhuna Fatiha okuyarak evden ayrıldı. Sinan Çimen annesinin hatırasını yaşatmak adına bir hayır organizasyonu düzenlemeyi düşündüğünü belirtti. Onun hayırseverliğini devam ettirmek istiyorum. O hayatı boyunca hep insanlara yardım ederdi. Onun anısını böyle yaşatmak istiyorum diyerek duygularını ifade etti. Bu acı dolu günlerin ardından Sinan Çimen ve ailesi dostlarının desteğiyle ayakta kalmaya çalışıyor. Kaybettiği annesinin boşluğu hiçbir şeyle dolmasa da onu bu, bu güzel hatıralarla anarak yaşatmaya devam edecek. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.